Ceylan, kızım.
Ben Esin ablaya bakmıştım ama.
E, kendisi bir hastaya bakmaya kadar gitti. Ceylan, kızım ben senden özür dilerim. İnan bana seni Ahmet'e yakıştırırken kötü bir niyetim yoktu. Üstelik annen de geldi bana kızdı. Haklı tabii. Sonuçta o da bir anne. Ama ben de bir babayım. Oğlum o kızdan uzak dursun. Kendisini seven bir kızla olsun istedim.
Önemli değil. Ben unuttum hepsini. Sen de üzme artık kendini, olur mu?
Sağ ol. Sağ ol benim güzel kızım. Efendim?
Ahmet Köksal'ın babasıyla mı görüşüyorum?
Evet benim.
Ahmet Bey'in arabasını bulduk. Uçurumdan denize düşmüş. Araba çıkarıldı ama Ahmet Bey'e henüz ulaşamadık. Hemen gelmeniz gerekiyor.
Ahmet. Oğlum. Ahmet. Ahmet.
Merhabalar, kolay gelsin. Ee, benim Rasim Bey'i görmem gerekiyor.
Rasim Bey nikahta, birazdan çıkar.
Ben bekleyeyim o zaman.
Tamam efendim.
Onur. Senin ne işin var burada?
Rasim Bey hanımefendi sizi bekliyor.
Duramadım Zeynep. Ahmet falan gelir diye kurdum kurdum. Kendimi burada buldum.
Merhaba.
Teşekkür ederim. Aa, merhabalar Rasim Bey. Beni hatırladınız mı?
Evet. E gözünüz aydın. Demek o manyak heriften sonunda kurtuldunuz.
Evet. Ee, şey Rasim Bey, ben bu nikahın nasıl iptal olabileceğini sizden öğrenmek için geldim.
Siz hiç merak etmeyin. Ben sizin lehinize dilekçeyi hazırladım bile. E zaten evet de demediğiniz için kanunen evli sayılmayacaksınız. Ama yine de ufak tefek prosedürler var halletmemiz gereken. İşte evrak işleri falan.
Tamam tamam, biz ne gerekiyorsa her şeyi halledebiliriz.
Ahmet de gelip imza atacak ve bu iş bitecek.
Teşekkür ederiz.
Size zaten vefa borcum vardı. Umarım çabuk çözersiniz.
Sağ ol.
Onur, Ahmet ortalıkta yok. Ayrıca yani meydana çıksa bile bu imzayı atmayacak.
Biliyorum. Efendim Mehmet.
Haberler kötü Onur.
Ne oldu?
Ahmet'in kamyonetini bulmuşlar. Denize düşmüş. Ahmet ortada yok. Arama ekipleri olay yerine gidiyor.
Söyle.
Tamam Mehmet, ben de geliyorum. Ahmet'in kamyoneti bulmuşlar. Denize düşmüş. Ben Mehmet'in yanına gidiyorum.
Ben de seninle geliyorum.
Tamam hadi öyleyse gidelim bir önce. Hadi.
İnanmıyorum ya.